Kentsel dönüşümü destekliyor musunuz?
Destekliyorum. Güzel bir şey. Zaten desteklemesek depremler, ölenlerin sayısını biliyoruz.
Evet, destekliyoruz.
Tabii ki A'dan Z'ye destekliyorum. Çünkü yapı olarak bu mecburi bir şey. Depremlerde, diğer afetlerde yani evin yıkılmaması, daha sağlam, soğuklarda korunması için önemli şeydir yani.
Evet, destekliyorum. Geç kalınmış bir olaydır.
Destekliyorum.
Destekliyoruz. Destekliyorum tabii.
Kentsel dönüşümü destekliyorum. Çünkü kentsel dönüşüm bir şehirlerin kentleşmesi anlamına gelir. Şehirlerimizde eski ve imara aykırı yapılar düzenli bir hale döndüğü sürece o zaman şehir daha yaşanabilir bir hale gelecektir diye düşünüyorum.
Destekliyorum kesinlikle.
Kentsel dönüşümü destekliyorum. Çünkü Yalova'da çok eski binalar var.
Evet, destekliyoruz. Olsun. Bir an evvel olsa daha iyi olacak. Yalova güzelleşsin. Daha kentsel dönüşümden hariç daha güzel şeyler de yapması lazım. Yani yatırım olsun.
Evet, kesinlikle olması gereken, geç bile kalınan bir şey Yalova için.